Yani...Çok yazmanın anlamı yok aslında. Kalem bükülür...Harfler dökülür... Yazdıkça ben sevdam büyür...Acım görülür... O yüzdendir aşk olunca muhabbet, lal olan susuşlarım, kestirip atmalarım. Biliyorum...Konuştukça sen döküleceksin dilimin ucundan. Seni dillendirdikçe dilim, şiirim uzayacak. Ve acım, ve hüznüm, ve yalnızlığım. Arttıkça yalnızlığım, yokluğuna sarılacağım, sana sarılır gibi. Ve yine susacağım. Sonra sırf iş olsun diye yokluğuna, gelmişine, geçmişine ve gelmeyişine ayarsız küfürler edeceğim. Ve yine susacağım. Kerpetenler bile söküp alamayacak dilime hapsettiğim o muzdarip sözleri. Susacağım, sustukça bekleyeceğim gelişini. Gecenin kör vakitleri tüm şehir uyurken, gece gelirsin de güneş gibi doğarsın diye belki pencereden yollara bakacağım ve müzikler çalacağım beynimin sana saran plaklarından. Nakaratlarından bir ben söyleyeceğim, bir de hayatıma nikah kıyan sensizliğim. Psikolojik travmalar geçireceğim. Adlandırılamayacak bu deliliğim. Beni kendi halime, yani sensizliğime bırakacaklar yine. Gururum el vermeyecek, özledim dön demeye. Unutmuş gibi yapacağım. Siyasi nutuklar atacağım bazen. Sırf seni maskelemek adına, senden başka şeyler de düşünüyorum diye hani. Vatan millet Sakarya diyeceğim. Galatasaray diyeceğim. Ne olacak bu çevre kirliliği diyeceğim. Çok da umurumdaymış gibi. Velhasıl buzdağının görünmeyen kısmında, senin coğrafyanda, isminin iklimlerinde gezinecek sevdana itaatkar ruhum. Dilimde ise gururun kahpe burçlarına bayrak çeken isyanım ve boş ver gitsin deyişlerim.
Dost meclislerinde, ucuz edebiyat sohbetlerinde boyalı laflar etmeyeceğim. Suskun kalışlarımın adı sen olacaksın. Baharın orta yerinde zemheri, zemherinin orta yerinde ölüm kokacak nefesim. Ve sen yine bilmeyeceksin bu suskun halimin, bu lakayt tavrımın sebebi olduğunu. Ben yine seni seveceğim. Sevdikçe susacağım. Sustukça şiirler yazacağım. Ve sen bunları hiç bilmeyeceksin. Ve sen bunları hiç bilmeyeceksin. Bilmeyeceksin.